Canlı yayında bir telefon bağlantımız var. Sevgili Mehmet Metiner. Mehmet Bey günaydınlar, iyi sabahlar diliyorum.
Günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Türk siyasetindesiniz, Türk siyasetinde önemli bir figürsünüz. Bugün sizden nefret edenler de, sizi çok sevenler de böyle Mehmet Metiner ne söyleyecek acaba, ne konuşacak diye merakla bekliyor. Davetimizi kırmadınız Sayın Metiner, teşekkür ediyoruz. Şu an Türk siyaseti Sayın Arınç'ın ve Alaaddin Çakıcı'nın açıklamalarıyla gündem bir an önce değişti. AK Parti'den ben çok ses geldiğini sabah yayınımda da söyledim. Sayın Arınç'ın Demirtaş ve Kavala ile ilgili sözleri tartışma yarattı. Sizin de açıklamalarınız oldu. Melih Gökçek'in oldu. Ömer Çelik'in oldu ama AK Parti'den böyle hani çok bir açıklama gelmedi. Ya biz Bülent Arınç'ın bu söylemlerine katılmıyoruz ya da katılıyoruz diye. Nasıl görüyorsunuz Arınç'ın bu sözlerini?
Sayın Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın konuyla ilgili görüşleri bellidir zaten. Demirtaş hakkında da, Kavala hakkında da. Dolayısıyla münhasıran Bülent Arınç'ı muhatap kabul edip biz onun gibi düşünüyoruz, düşünmüyoruz demek AK Parti gibi büyük ve saygın bir partiye çok fazla da yakışmaz. Çünkü konuyla ilgili görüşleri belli AK Parti'nin. Ama bir şekilde sorulursa zannedersem parti sözcümüz ve de Cumhurbaşkanlığı sözcümüz kurumsal görüşümüzü, parti görüşümüzü de ortaya koyarlar. Ama Arınç'ın söylediklerinin partimizle uzaktan yakından yok, parti görüşümüzle uzaktan yakından bir alakası yok. Biden'a reise sadakatinden daha fazla olan birinin gönül dünyamızda da yeri yok. Her seferinde kendini gündeme taşımak için böyle abuk subuk parti politikalarının da dışında, Sayın Cumhurbaşkanımızın, liderimizin söylediklerinin dışında da sözler söylemeyi marifet biliyor. Ne parti aidiyeti var, ne parti disiplini var, ne partiye sadakati var, ne de reise sadakati var. Sadece nefsine sadakati var. Her seferinde de kişisel görüşlerimi arz ediyorum diye bir açıklama yapıyor. Siz kendi kişisel görüşlerinizi arz edecek bir makamda bulunmuyorsunuz.
Peki ben bu partiyi... Evet. Ben partiyi kuranlardanım.
Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi sıfatıyla Sayın Cumhurbaşkanımız, parti liderimizin, partimizin görüşlerinin tamamen dışında kişisel görüşlerinizi açıklayamazsınız. Açıklamak mı istiyorsunuz? Her onurlu insan yaptığı gibi istifa edersiniz. O zaman kişisel görüşlerinizi bu rahatlıkla açıklarsınız.
İstifa etmeli mi sizce Bülent Arınç?
Ben çok daha öncesinde de söylemiştim. Bülent Arınç bu saatten sonra partimize de Cumhurbaşkanlığı makamına da zarar veren bir insandır. Seslendirdikleri düşünceler üst aklın seslendirdiği düşüncelerdir. Pensilvanya'nın seslendirdiği düşüncelerdir. Kendisine ait düşünceler değildir bunlar. Söylediklerine bakınız, kimin söylediğine, bu düşünceleri söylediğine bakınız. Bülent Arınç'ın kimin adamı olduğunu, kimin adına da sufle yaptığını, söylemlerde bulunduğunu görürsünüz. Dolayısıyla ben daha önce de söylediğim bir şeyi tekrar hatırlatmak istiyorum. İstifa etmek onurlu bir davranıştır. Bu herkese nasip olmaz. Ben bir AK Partili olarak milli meselelerde duyarlılık gösteren biri olarak çok açık bir biçimde Bülent Arınç'ın bu söylemlerinin sadece partimize, Cumhurbaşkanlığı makamına değil, Türkiye'nin beka mücadelesi yürüttüğü bir dönemde Türkiye'nin birliğine ve dirliğine de zarar verdiği kanaatindeyim. Evet, o yüzden istifa etmesinin çok onurlu bir davranış olacağına inanıyorum.
Peki AK Parti tabanı ne diyor Sayın Metiner? Hani siz de AK Parti tabanını çok iyi okuyorsunuz.
Çok büyük bir kızgınlık var. Çok büyük bir kızgınlık var. Çok büyük bir kırgınlık var. Hala böyle bir adamın öyle yüksek bir makamda tutulmasının kendisinin daha da küstahlaşmasına sebebiyet verdiğine inanılıyor. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın tasarruflarını tartışma konusu yapacak değiliz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir konuda karar vermişse biz partililer Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlarını asla tartışma konusu yapmayız. Ama parti tabanında gözlemleyebildiğim kadarıyla Arınç'ın söylemlerine çok büyük bir tepki var. Olağanüstü büyük bir tepki var. MHP'de çok büyük bir tepki var. Zaten Arınç Cumhur İttifakı'ndan çok rahatsız olan bir insan. Bence açıklamalarıyla da Cumhur İttifakı'nı sabote etmeye çalışıyor.
Peki
Siyasal bir sabotatör olarak rol oynuyor.
Sayın Metiner, yani çok yalın konu, net konuşuyorsunuz. Hani böyle lafı uzatmıyorsunuz. Cümleleriniz, seçtiğiniz cümleler. Tabii eski gazetecisiniz, meslektaşız. İyi bir siyasetçi olduğunuzu düşünüyorum.
Estağfurullah. İyi bir siyasetçi olsaydım bu kadar dobra olmazdım.
Şunu merak et. Evet, çok dobrasınız.
Siyasetçiler genellikle renk vermezler, yüze karşı gülerler, arkadan hançerlerler. Biz hep dobra olmayı tercih ettik. Dolayısıyla tırnak içinde, bugünün siyaset anlayışıyla tırnak içinde söylüyorum, çok da iyi bir siyasetçi sayılmam.
Vay be, kendinizi de böyle eleştiriyorsunuz. Şimdi neden böyle bir çıkış yaptı? Yani ya da bu çıkış Selahattin Demirtaş'ın kitabı alınmalıdır, okunmalıdır, Kavala serbest bırakılmalıdır. Yani neden zamanlamasını soracağım mesela. Yani Bülent Arınç neden böyle konuştu Sayın Metiner?
Yani Demirtaş hakkında söylediklerini Biden da söylüyor, FETÖ de söylüyor, FETÖ'cüler de söylüyor, CHP de söylüyor, Meral Hanım da söylüyor.
Deva Partisi'nin genel başkanı da söylüyor, Davutoğlu da söylüyor, Abdullah Gül de söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla Bülent Arınç'ın da söylemesi ama içimizden, tırnak içinde, içimizden biri gibi görüldüğü halde söylenmesi çok manidardır. Zamanlaması çok manidardır. Yani hukukta reform yapmayı düşündüğümüz bir dönemde ön almaya çalışıyor. Yarın öbür gün işte Demirtaş veya Kavala bırakıldığında ben çağrı yaptım, o yüzden bırakıldı diyor.
Mesajı mı verecek tüm insanlara acaba?
Kendisine böyle bir misyon biçiyor. Bir de bence Millet İttifakı'nı oluşturan partilere de yani başka Cumhurbaşkanı adayı aramanıza gerek yok yani. Ben de varım diyor. Eğer zorlanırsanız, bulmakta zorlanırsanız ben de varım diyor. Yani bir Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı zaten ancak böyle konuşabilir. Bir AK Partili böyle konuşmaz.
Evet.
Meclisteyken de ben milletvekiliyken de Bülent Arınç'ın söylemlerine çok açık aleni bir biçimde eleştiri getiren bir insandım. Bugün eleştirmiyorum sadece. Çünkü Yüce Divan oylamasında Davutoğlu'nun Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsüyken nasıl ihanet ettiklerini bu gözler tanıklık etti. Yani Yüce Divan'a bir kısım bakanlarımızın gönderilmesini, Yüce Divan'da da o bakanlar üzerinden Sayın Cumhurbaşkanımızla hesaplaşması sürecini başlatan FETÖ'cülere nasıl arka çıkıldığını gördüm. Bakın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde defalarca yazdım, çağrıda bulundum. Hayır oyu verdiler. İşte bugün Davutoğlu zaten hayır oyu verdiğini söylüyor.
Evet.
Güçlendirilmiş parlamenter sistemden yana olduğunu söylüyor. Eminim ki Bülent Arınç da hayır oyu verdi. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde hayır oyu vereceksiniz. Yüce Divan oylamasında liderinizin yargılanmasını beraberinde getirecek bir FETÖ darbesine arka çıkacaksınız. Bugün de FETÖ'cülerin söylemlerini dile getireceksiniz.
Evet. Peki
Böyle bir adamın partimizde de külliyede de yeri olmaması gerektiğine inananlardan.
AK Parti'den bir uyarı aldınız mı Bülent Arınç'la ilgili söylemlerinizden dolayı? İkinci sorumda pişman mısınız? Yani ben ya Bülent Arınç'a haksızlık ettim söylemlerimden dolayı.
Asla, asla pişman değilim. AK Parti'den de herhangi bir uyarı almış değilim. Çünkü ben partime zarar veren bir insan değilim. Partide hiçbir görevim yok, milletvekili değilim. Başkaları gibi kendisine görev verilmediğinde ihanet eden alçaklardan da değilim. Namertlerden de değilim. Başka arayışlara giren siyasi beklenti içinde olan kalleşlerden de değilim. Sadece AK Partiliyim, reisçiyim. Reisten dolayı AK Parti'yi destekliyorum, desteklemeye devam ediyorum. Dolayısıyla partime, davamıza zarar verecek Her şeye karşı çıkarım. AK Parti'nin beni uyarması için bir sebep yok. Uyarılacaksa Bülent Arınç bu partiye, reise, söylemlerimize rahatsızlık veren, AK Parti tabanını ayağa kaldıran, Cumhur İttifakı'nın çok değerli bir bileşeni olan, ortağı olan MHP'yi irite eden Bülent Arınç'ı uyarsınlar. Beni niye uyarsınlar yani? Ha şunu da söyleyeyim. Benim bir siyasi gelecek beklentim olmadığı için minnetsiz bir insanım. Reise karşı boynum kıldan incedir.
Evet.
Ama evime çekilirim. Yanlış gördüğüm şeylere karşı çıkarım. Şunu da söyleyeyim çok net bir biçimde. 15 Temmuz'da kefenini giyerek meydanlara çıkmış insanlardan biriyim. O gece bodrum katlarına sığınanlar. Darbeden 28 gün önce CNN Türkiye Rengin Arslan'a verdiği mülakatta reise meydan okuyan ve FETÖ'cülerin savunmasını yapan Bülent Arınç gibiler eğer darbe gerçekleşmiş olsaydı hiç kimsenin kuşkusu olmasın. FETÖ'cülerin kurmuş olduğu hükümette de yer alırlardı.
Evet.
Başka roller de üstlenirlerdi. Dolayısıyla biz 15 Temmuz'da kefenimizi giyerek meydana çıktığımızda bu tür insanların dilleri üzerimizde uzasınlar diye ölüme meydan okumadık. Biz mert insanlarız. Sözümüzde, özümüzde birdir. Bülent Arınç'ın şahsına hiçbir kinim yok. Abdullah Gül'ün, Davutoğlu'nun, Babacan'ın şahıslarına hiçbir kinim yok. Geçmişte dostluklarımız olan insanlar bunlar.
Peki.
Ama ben söylemleriyle, eylemleriyle ülkeye, partime, reise ihanet içinde olanları eleştirdiğim için eğer partim beni uyaracaksa canları sağ olsun.
Sayın Metiner,
Bugüne kadar da bir uyarı gelmiş değildir.
tabii anladım. Zamanımız da daralıyor. Kısa bir cevap istiyorum. Ya kardeşim, partiyi kuranlar arasında ben varım. Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte biz de bu partiyi kurduk. İki cümle edemeyeceğiz mi? Diyebilir mi acaba Bülent Arınç?
100.000 cümle de edebilir ama reisin söylediklerinin partimizin politikalarının dışında tek bir kelime edemez. Hele hele televizyon programlarında tek bir kelime edemez. Tek bir kelime etmek istiyorsa da Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa eder. O zaman bireysel Bülent Arınç olarak çıkar konuşur. Kisvelerin arkasına sığınmadan çıkar konuşur. Ben hem Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi olayım, hem partide görevim olsun, tırnak içinde söylüyorum, şu an bir görevi yok. Hem de ben Cumhurbaşkanı ne derse desin, parti politikaları ne olursa olsun ben bildiğimi okuyayım. Böyle bir siyaset anlayışı, böyle bir particilik anlayışı, böyle bir reise sadakat anlayışı olmaz. Son cümlemi söyleyerek bitiriyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Cumhurbaşkanımızı alenen Türkiye'deki muhalif unsurlarla devirmek isteyeceğini, başkan seçilirse devirmek isteyeceğini söyleyen, 15 Temmuz darbesinin arkasındaki isimlerden biri olan Biden'a bu kadar çok sevgi, güzelleme yapmak reise sadakatle bağdaşmaz. Reise sadakati sahte olan bir insanın gönül dünyamızda da yeri olmaz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Metiner.
Ben teşekkür ediyorum.
Keyifli bir sohbet oldu. Kendini anlattı. Sayın Arınç'a da tabii cevap hakkı vardır. Sayın Arınç da istediği zaman televizyonumuza bağlanabilir. Hatta gidip ben de röportaj yapabilirim. Hemen.